Hey toplanın, başlamak üzereyiz. Bakalım burada ne varmış? Vay be, salata. Pekala, herkes hazır mı? Kahramanlarımızdan hangisinin bu yemeği yapmakta daha iyi olduğunu öğrenmek üzereyiz. İşte profesör başlıyor. Ah, ne yapıyor? Biraz toprak. Bunlar bir çeşit sihirli fasulye mi profesör? Şimdi görürüz. Vay canına, çok fazla fasulye ekti. Şimdi su ekliyoruz. Görünüşe göre birisi suyu fazla kaçırmış. Daha dikkatli olmalısınız profesör. Oo, şimdi her şey yolunda olacak. Ee, vay be, daha iyi oldu. Ah, neler oluyor? Vay be, şu mükemmel marulaya bakın. İşte bu. Tamamdır. Profesör biraz marul dilimliyor. Ve tabağa koyuyor. Bir dilim baget. Neden olmasın? Ah, güzel konserve fasulyenin tadı. İşte böyle. Ve bu dinozora neden ihtiyacımız var profesör? Vay canına, çok güzel. Çok iyi iş çıkardınız. Peki ablamız buna nasıl tepki verecek? Hey, sebzeler salata için gerekiyor, senin için değil. İşte böyle. Abla salata için sebzeleri bıçakla kesiyor. Şimdi ne yapacak? Bir adet marul yaprağı. Vay canına. Abla ne güzel bir şey yaptın böyle. Bence Rosie sevecek bunu. Ama şefin yemeğini henüz görmedik. Evet, şef şaka yapacak havada değil. Biraz beyaz sos alıyor. Ve tabağa sürüyor. Ekmek dilimleri. Blender'e mi gidiyorlar? Cidden mi? Ne kadar sıra dışı bir şey. Şef elde ettiği kırıntıları tabağa döküyor. Şimdi de sebzeleri kesiyor. Ne kadar da zarif. İşte böyle. Vay canına, şu tabağa bakın. Aman tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Şef gerçek bir profesyonel. Görünüşe göre yemekler hazır. Tadına bakın. Hmm, bakalım burada ne varmış? Vay canına, alışılmadık bir şey. Aa, bu dinozor mu? Aa, çikolatalı. Çok lezzetli. Aa, bu da ne böyle? Iy, fasulyeden nefret ederim. İğrenç.
Şimdi bu senin tadına bakalım. Aa, ne kadar güzeller. Ve çok lezzetliler. Hmm. Sonunda sıra üçüncü salatada, umarım severim. Iy, bu çok iğrenç, berbat. Bunu sevmedim, bunu da sevmedim. İşte bu kazandı. Ne? Ben mi? Tabii ki ben dünyanın en iyi aşçısıyım. Zaferimi küçük bir partiyle kutlama ederim. Profesör, yeni deneylerin zamanı değil. Önümüzde yeni bir mücadele var. Ve kahramanlarımızı bekleyen şey... Milkshake. Milkshake sever misiniz? En sevdiğiniz içecek hangisi? Seçeneklerinizi yorumlarda paylaşın ve belki bir dahaki sefere en sevdiğiniz içeceği yaparız. Profesör tekrar yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Elindeki ne? Soda mı? Görünüşe göre profesörden bir kimya dersi alacağız. Her türlü alışılmadık sıvıları görüyoruz. Şimdi de gizli malzemeleri ekliyor. Vay canına, şu baloncuklara bir bakın. İçecek hazır gibi görünüyor. Vay canına, tabii ki milkshake'e benzemiyor ama profesörün olayı bu. Her zaman ilginç ve alışılmadık bir şeyler buluyor. Görünüşe göre abla susuzluğu bir şişe Sprite ile gidermeye karar vermiş. Evet ama bazen onu açmak hiç de kolay olmuyor. Aa, onu sadece sallayabiliriz. Aa, hayır, bu iyi fikir değil. Şimdi bu tüm Sprite. Evet, işte bundan bahsediyordum. Profesör ve şef benimle aynı fikirdeler. Oh, ne yazık ama ablanın hala biraz Sprite'ı var. Gerçi çok az. Sırada ne var? Vay canına, şuna bir bakın. Bir sürü lollipop var. Şimdi de abla krem şantiyi alıyor. İşte böyle. Hay bu ayıcıklarımı. Harika fikir profesör. Aferin size. Ama şefi böyle basit içeceklerle şaşırtmak çok zor. Şimdi şef, profesör ve ablaya gerçek bir şef içeceğinin nasıl olduğunu gösterecek. Vay canına, görünüşe göre bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. Şimdi bekleyelim. Abla içeceğini bitirmek üzere. Harika oldu. Son dokunuşlar. Şef içeceğini buzdolabından çıkarıyor. Bakalım. Hmm, sade bir buz topu gibi görünüyor.
Ne yapıyor? Tamamdır. Güzel ve sıra dışı. İlginç. Şimdi şefin bir kolaya ihtiyacı olacak. Ve şırıngaya topluyor kolayı. Hmm, ilginç. Acaba ne yapacak? Aman tanrım, ne kokteyl ama. Bu içeceğin çok zor bir tarifi var ama kesinlikle buna değer. Gerçi karar vermek Rose'a kalmış. Vay canına. Ablanın milkshake'inin büyüklüğüne bakın. Harika. Ha, hayır. Kokteyl yere düştü. Ne yapacağız? Rose sadece iki kokteylin arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Vay canına. Ne güzel bir duman. Bunu içebilir miyim? Evet, çok lezzetli, bayıldım. Şimdi senin sıran. Iy, berbat. İşte kazananımız. Ha, sonunda hak edilmiş galibiyet, evet. Kahramanlarımız geçmişte iyi işler başardılar ancak kesinlikle bir sonraki adım için hazır değiller. Evet, gözleriniz sizi yanıltmıyor. Bu bir zencefilli kurabiye adam. Böyle bir yemeği yapmak kolay bir iş değil. Ancak yarışmacılarımız çok yetenekli ve cesurlar, kesinlikle başaracaklar. Ama kim diğerlerinden daha iyi yapacak? İşte bunu şimdi öğreneceğiz. Şefimiz pişirmeye başlamak için sabırsızlanıyor. Aha, ne lezzetli bal. Şef balı ekliyor. Harika, biraz daha. Ve tarçın, un. Çok güzel. Hepsini bala ekleyelim ve karıştıralım. Evet, bu herkesin ağzını sulandırıyor. Şimdi biraz tereyağı ve tekrar karıştıralım. Evet, şef gibi birisiyle yarışmak çok zor. Ya ben daha iyi yapabilirim. Abla daha dikkatli olmalısın. Canın acıyabilir. Tamam, un ekleyebiliriz. Ee, biraz fazla değil mi? Evet, belli ki birilerinin konsantrasyon eksikliği var. Bu arada şef hamuru çırpmaya başlıyor. Çok lezzetli görünüyor. Şefin hamuru tamamdır ve çok güzel rengi var. Şimdi iyice açıyoruz hamuru. Sonra şef biraz beklemek zorunda. İşte bu kadar, hamur hazır. Şimdi kalıbı kullanma zamanı. Şef ne güzel bir zencefilli kurabiye adam yaptı. Evet, şef sadece bir tane zencefilli kurabiye adam yapmayacak. Görünüşe göre ona tüm bir zencefilli ev yapmak istiyor. Şef hepsini fırına koyuyor. Ah, profesör ne yapıyor? Aha, deneyleriniz bazen çok tehlikeli olabilir profesör. Evet, bilim için yaptığınız şeyler ve tabii ki lezzetli bir yemek için. Görünüşe göre pergeli kullanacak. Hmm, ilginç aslında. Sırada ne var? Cetvel mi? Güzel iş profesör. Şimdi şekilleri dikkatlice almalıyız. Ve profesör bir spatula kullanıyor bunun için.
İşte bu kadar süper. Profesörün şekilleri fırına gidiyor. Şef ve profesör sadece yapı malzemelerinin pişirmesini beklemek zorundalar. Vay be, bu ne? Abla, bu hamur bu kadar kuvvetle dövmek zorunda olduğuna emin misin? Her neyse, oldukça iyi hamur parçaları elde etti. Şimdi boyaları kullanabiliriz. Vay canına, ne güzel renkler. Ups, son parçada bir sorun varmış gibi görünüyor. Hmm, orada bir şeyler olmalı ama. Ee, evet, şimdi ne yapacak? Aa, profesör, bir şey görmüyorum, yardım edin. Ay yazık. Yanlış anlamış galiba. Tamamdır, iyi sanki. Aa, nerede kalmıştık? Aa, evet, rengarenk hamur. İyi ki ablanın elinde başka bir tüp var. Şimdi bu hamuru iyice yoğurmamız ve bu şekilde sosisler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu sosisleri bir araya getirip büyük bir sosis yapacağız. İşte böyle. Abla üstüne biraz şeker serpiştiriyor ve fırına koyabiliriz. Olamaz, şefin zencefilli ekmeği çoktan pişti. Aa, mis kokulu. Şimdi krema ekleyebiliriz. Şef kremayı zencefilli ekmeğin kenarlarına yavaşça sıkıyor. Böyle bir evi yemek içinizi acıtır. Yine de. Ah, şimdi şef evi bonibonlarla süslüyor. Baksanıza. İşte bu zencefilli kurabiye adamın da ta kendisi. Sanırım böyle süslü bir evde yaşamaktan mutlu olacak. Şef şimdi de başyapıtına pudra şekeri serpiyor ve pudra şekeri tıpkı kar gibi görünüyor. Ne kadar güzel. Profesör, siz ne yapıyorsunuz? Yenilebilir yapıştırıcı mı? Vay canına. Görünüşe göre profesör zencefilli ev değil, zencefilli roket yapmaya karar vermiş. Vay canına. Tatlılar hazır. Tadım zamanı. Vay canına, bu zencefilli ev. Peri masallarından fırlamış gibi. Evet, çok lezzetli. Bu da ne böyle? Aa, bu bir zencefilli kurabiye adam. Hadi yürüyüşe çıkalım. Vay canına, roket. Hadi tadına bakalım. Aa, bu roketin havalanacağını sanmıyorum. Bu da ne böyle? Aa, bu güzel bir rengarenk çörek. Hmm, fena değil aslında. Şimdi zencefilli kurabiyeden bir kazanan seçecek. Bu mu? Hayır. Roket mi? Hayır.
Zencefilli kurabiye adam. Evet, bunu sevdim. Sana katılıyorum. O kazandı. Hı, teşekkür.
Hadi büyük anne oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kola almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse bunu da içelim. Ee, Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme. Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jöle neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hmm, hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Hı, aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Hmm, sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Annie'nin sırası. Hmm, tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Hmm, çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle. Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır. Un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Jill, üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Hmm, bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Hmm, ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle'ın nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Ee, yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ee, ama bu gerekmiyor.
No.
Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte, işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır. Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyükannem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyükanne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Aa, belki de bu sefer
Awesome!
kimse büyükannenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum.